O kadar yoruldum ve o kadar tükendim ki, sanki her şeyi yendim de döndüm kendime yenildim. Vasiyetimdir, kalbimde ölenler kabrime de gelmesinler. Çok fazla anlam yüklemeyin bu dünyaya. Yarısı şükür, yarısı sabır, yarısı teselli, yarısı kahır. Kimseyi de bilip bilmeden yargılamayın. Herkesin derdi kendine ağır. Hakkımı helal eder miyim bilmiyorum bazılarına. En fazla nasıl bilirdiniz sorusuna tanıyamamışım der geçerim. Bazen bir şarkı açarsın ya ve susarsın. O şarkı sen konuşma, ben meseleyi biliyorum der ve öyle çalar. Sana ait olmayan ve kendini sana ait hissettirmeyen hiçbir şeyi sahiplenme. Çünkü yorulursun. Zaten bize kalmayacak bu dünya için çok fazla yorulmadık mı? Konuşmuyor, anlatmıyor diye hissetmiyor sanmayın sakın. Kimisi içine atar çığlıklarını öyle. Kırgınsam affederim. Kızgınsam unutur geçerim. Ama soğuduysam bir daha hiçbir şey eskisi gibi olmaz. İnsan her şeye alışıyor diyorlar ya, öyle değil aslında. Başka çaren olmadığı için katlanıyorsun her şeye işte. Bir otobüsün sol camından etrafı izlerken sağ camından kaçırdıklarımızdan ibarettir bazen hayat. Kahırsın dünya, kahır. İyi insanların dilinde sabır. Kimine eğlence, kimine de haddinden fazla ağırsın dünya, ağır. Kimse durduk yere çekilmez köşesine. Hevesi kırılmıştır, kalbi kırılmıştır, hayalleri yıkılmıştır. Ve en kötüsü de onca kötülüğü en sevdiği insanlar tarafından yaşamıştır.
Özlemek mi daha zor, beklemek mi? Hangisi bilmiyorum ama ikisi bir arada nefes aldırmıyor insanı. Dünya değişir, zaman ve mekan değişir. Duygular, insanlar değişir. Ama vicdanın sesi, ölümün saati, vuslatın rengi, kaderin de takdiri asla değişmez. Zaten neyimiz var ki bu dünyada? Bir efkarlı ömrümüz, bir demli çayımız, bir de yanık türkümüz. Başka neyimiz var ki? O yüzden gülmek için bir sebebin yoksa şu hayatta, ağlamak için nedenlerini de sen çoğaltma. Bazı insanlara iyi niyetini veya onların iyiliklerini istediğini anlatamazsın. Çünkü onlar ancak yokluğunda sana kulak asarlar. Aşkın dallarını kırmışlar gülüm, kırmışlar. Çoluk çocuğun elinde oyuncak, kıymet bilmezlerin masasında meze olmuş aşk. Bazılarına söylemek istediğim şu sözlerden ibaret. Seni tanıdığım ilk güne bırak beni. Bir daha hiç karşılaşmayalım. Tanıştığımıza memnun olalım, ötesine asla geçmeyelim. Ben toparlandım sandıkça her şey yeniden yerle bir oluyor. Ve ben tekrar aynı yere dönmekten artık çok yoruldum. Biz hayır demeyi, işimiz var demeyi, olmaz demeyi beceremeyen insanlarız. Bu yüzden yorgunluğumuz bitmez bizim, bitmez. Ben en çok da kaderime dargınım. Doğmayı bile istemezken her gün ölmeyi yaşattı bana. Gülmeyi bile bilmezken ağlamayı ezberletti bana. Seven hiç incitir mi sevdiğini? Sevmek şifadır iki gözüm. Acıtmaz, kıyamaz ve ayrı duramaz. Seni inciten hiçbir şeyin sureti de adı da sevgi olamaz.
Biz sevmeyi beceremedik. Az sevdik, aklımız kaldı. Çok sevdik, canımız yandı. Hani bazen öyle bir imkansız aşık olursun ki, bir nefes kadar yakın ama bir asır kadar uzaktır sana. İşte o durumdayız. Sen istediğin kadar benimse bazılarını. Bencillik sarılmış yüreklere tutunamazsın. İstediğin kadar mücadele et, kendini parçala. Seni anlamayanla çıktığın o yoldan ancak yorulursun. Ve unutma, dert çekmemiş insana derdini anlatmak, sağır birine hikaye anlatmak gibidir. Ondan karşılık beklemekse ancak karşındakini görmeyecek kadar kör olmak gibidir. Unutma dostum, unutma. Şimdi canın çıksın dediklerimize bir zamanlar canım diyen de bizdik. Kime bu sitem, kime bu öfke şimdi? Ölüm var ölüm. Bir nefes uzakta ölüm var. Kaçışı olmayan yüzleşmeler kapıda. Ne ağlatan ağlattığıyla kalacak, ne de kıran kırdığı o kalple mutlu olacak. Öyle bir adalet düşün ki adaleti tartacak. Öyle bir adalet düşün ki adaleti tartacak.